Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün güzel bir 9000 kupa challenge yapacağız. Bence zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Şimdi yeni bir klan kurdum ben bu arada. Bu klana da katılmayı unutmayın. Bakın burada bütün bilgiler var. Buna katılın. Gelin şöyle haftada böyle bir 3-4 gün falan bir turnuva yapalım hep birlikte. Ödüllü. Hadi başlayalım. Evet. Neymiş? Dylan. Dylan Q. Q. Dylan Q. Kara Prens'i atayım ya. Desteği döndürelim. Ben baştan buna Pekka'ya ihtiyacım olacak gibi hissediyorum. Pekka'yı bir atayım. Onu alır. Tesla'yı güzel attı. Aslında şu an bir cellata ihtiyacımız var ama onu da şöyle bir şey yapacağız. Bir gitsin. Ne oldu ya? Her şeyi kullandık baba. Ya bir tane de olsa vursak olur ya. Ya bu iğrenç olan destem ya. Büyük ihtimalle şimdi arkadan. Aynen. Aynen aynen. Onu kesmeden gelme. Lanet. Ya şimdi kim kime ya? Ya illa iksir harcattılar. Yani iksir biriktirelim dedik. Onu bile yaptırmadı ya. Devam edelim. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Evrimli Pekka'mız var ama evrimli cellatı tercih edeceğim. Biraz daha vuruyordur çünkü. Çok hasar aldık. Çok hasar aldık. Beklesem olurdu aslında ama atak yapmak istedim. Bunu nasıl alacağız biz? Kes artık. Yapacak hiçbir şey yok. Devam. Prensi yedir. Arkayı dolduracağız Allah ne verirse. Şunu da at. Şunu sonra kilitlenir mi? Allah'ım ki.
Yani. Of. Ama seni yeneceğim. Haberin olsun. Yine harbi yeneceğim. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Vur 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 vur. Tamam, tam güzel hasar verdi. Bu sefer öne de geçtik hatta hasarda. Güzel oldu. Evet şimdi. Ya yine fake attı ya. Aa, bu kadar da fake yenmez ya. Geçmiş olsun. Boom. Boom be. Yarak. <laughs> Evet, devam edelim. Bir de bir. Şimdi kim gelecek? Ne oldu? İnternet sorunumuz mu var? Yok. Bazen böyle oluyor ya. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama çakılı kalıyor. Ben desteği tanıtmayı unuttum size. Kusura bakmayın. Bu destemiz Pekka destesi. Öldürme lan onu. Ben buradan atak yaparım. Paso kule bu. Vey. Kanka geçmiş olsun. Keşke hiç çarp atmayaydım ya. Şunu sallayayım da. Açılıyor muydu bu tombik kule? Aynen. Çok vuruyor ama bunlar ya. Ay ay. İki defa vurduk. Yine gelmeye kalmadı başımıza ya. Of. Niye böyle oluyor hep ya? Aldılar bu kuleyi. Keşke bıraksaydım. Hiç atmasam da olurdu. Gıcık aldığım deste şekli ya. Şimdi bir haydut salalım tekrar. Şunu atayım. Burası. Bari orayı erkenden alalım da. Bir anlam ifade etsin bizim için. Bak şuraya. Uyandır uyandır cellat. Şimdi bir Kara Prens. Kara Prens'e de atağa çıkan tek ben varım ha. <laughs> Cellat. İki defa vursan yeter oraya, biliyor musun? Evet, bir tane daha. Vuramaz ki cellat ne yapsın? Şimdi tek, evet. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Selamlar, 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 selamlar. Niye böyle oluyor ya? Daha bizim PK gidemeden perişan oldu. Allah ne verdiyse vurun oğlum. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Çok güzel çalıştın lan cellat. Be. Bu nereden gelecek şimdi? Yok, buradan gelecek. Oğlum ne vurdu lan bunlar? Oha. Aa. Adam üç taç atıyordu lan bir kartla. Bu ne böyle? Ya ben bitiririm bunu. Haberin olsun. Ağzıma sıçacak. Onu döndürecek hep ya. Verdik ya. Sevmiyorum kule destelerini. Sevmiyorum ha. Bitti. Verdik. Ne olacak ya? Bir maç aldık. Mutlu olduk ya. Bize mutlu olmak haram. Haram haram haram. Biri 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 bip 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 biri bip bip biri bip bip bip. Hadi ya. Ne bu ikinci maç. Bir maç aldık, bir maç verdik. Ne yapacağız? Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Yine çer çöp. Ne kadar çöplü varsa bana denk gelir amına koyayım. Lanet olsun ya. Öf. Get lan. Kanırtacağım seni şimdi. İsme bak amına koyayım. Pepo Mayıs Belo. Koy koy, başka yok mu kulen? Ondan da koy. Açıl hadi. Ne yaptım ben yine? Abi yine sıçtığımızın simgesi galiba. Şu anki yaşananlar. Dart Goblin arkadan çalışır. Of.
Sakin kalmak lazım. Seni sindire sindire sikeceğim, bekle. Bunu küfür etmek istemiyordum ama edeceğim artık. Ne hoplayıp zıplıyorsun amına koyayım. Gel buraya. Vurur. İki tane de vurdu. Of. Şöyle gidelim. Bir tane vur ya. Of be. Oo. Selam. Ben de küçük bir atak yapayım. Büyücüsü de varmış. Gavata bak. Bir de büyücüsü varmış. Şimdi ben sana neler yapacağım bak. Geliyor bizim hayvan. Haberin olsun. Haberin olsun, geliyoruz ha. Bu sefer iyi geliyoruz. Vallahi hiç uğraşamam orayla. Her terse git. Vurdurma ona, hiç vurmasın o. Vur, yine vurdu bak, bu maçı da veremem ya. Yeter artık ya. Amına koyayım, salak salak şeyler ata ata. Ne kadar canlı indirdi kulenin ya. Abi şaka gibi ya. Vay ananı yurdunu sikeyim senin ben. Vay. Pekka senin de ananı sikeyim o zaman. Gittin o kuleye vurdurtturdun ya. Of. Uf, ortadan mı buluşacaksınız amına koyayım? Sikeyim gitti yine ya. İğrenç desteleri oynuyorsunuz ya amına koduklarım. Tek yakalamaya bakar her şey ya. Vallahi. Ananı.
Konuşmaya geliyor neyse. Ne oldu lan, maçı sattı. İnternetim mi bitti bunun? Ulan yanlışlıkla kazandık bu maçı. Kazanamayacağımız bir maçtı yani. İmkanı yoktu yani, kazanamazdık. Devam. Devam devam devam. Of, başım ağrıyor ya. Çok başım ağrıyor ya. Niye böyle? Neden böyle başım ağrıyor? Ben şununla giderim ya. Ne bu? Crown. Yine mi aynı deste? Allah'ım ben ne günah işledim ya. Ben ne günah işledim, bana böyle şeyler verdi. Şarjlan hadi. Ya bu maç da zor ya. Yani bir mucize olmazsa bir şeyler yapacağız. Ölme hadi ölme. Ne yapayım, böyle bir atak yapayım bari. Savunmada kullanacaktım normalde. Bunu da sal. Maymun etti maymun. Hepsini maymun etti. Bak bak. Öyle vururlar işte. Öyle vururlar işte. Tamam, çok iksir harcadık. Biraz bekleyeceğiz. Bu gitsin orada oyalansın. Bu yine çer çöp bir şeyler atar zaten birazdan. Kralmış. Söktür git. Kralmış. Neyin kralıysa. Kafe Crown, Kafe Crown. Ay, çok kötü oldu bu. Vursun biraz ama. Pekka'yı bekliyor. Vur vur. Vay be. 3, 2, 1. Evet, tamam. Vurursun. Evet, güzel. Ne ya? Vuramadın mı? Hı?
Sala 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 çalkala. Bu maçı yenemeyeceğiz ya. Bana öyle geliyor. Yani ağır bir şekilde yakalamam lazım. İkisinin yönetimini bir türlü denkleştiremiyorum. Çünkü çok çer çöpü var. Şuna bak. Yavaş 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 yavaş. Gönder gelsin. Gönder gelsin gönder. Lay li mi lay lay li mi li mi lay lay. Lay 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 lay. Kes lan. Yine maymun ettin yine onları. Kardo. Hı? Gönder gelsin. Hı, gerizekalı. Mal. Benim cellatı kullanmam lazım. Tamam, bir şeyler oluyor gibi ama. Yok baba, adam yaklaştı ama. Hı? Ya siktir git, ne iyi oyundan da. Ne oldu? Vermeyeceğim o zaman sana. Yarrağımı alırsın. Amına koduğumunu. Sikko. Aslında Kara Prens yerine farklı bir şey de yapabiliriz. Diğer videoda da onu deneyeceğim. Tekrardan benim eski bir deste var. Şeyi kullandığım, elit barbarları kullandığım. Diğer videoda da onu deneriz. Gençler bugünlük bu kadar. Yenilgi serisi yeter. İzleyin, beğenin, abone olun. Klana da katılın. Ben daha yüksek kupayla başladıydım. Daha düşük kupada videoyu bitiriyorum ya. Şaka gibi ya. Beğenin, paylaşın. Gelin şunu da açak. En azından bakalım ne çıkacak.
Ben ne yapayım ki bunu? Sevmem ben böyle kartlar. Hadi öpüyorum sizi gençler. Bye.